Okyanusun derinliklerinde yaşlı Jip Jobs bir zamanlar ne kadar meraklı ve maceracı bir deniz anası olduğunu düşünüyordu. Gençliğinde okyanusun her köşesini keşfetmeye çalışır, yeni yerler görmek için sabırsızlanırdı. Ama artık yaşlandığı için daha sakin bir hayat sürüyordu. Torunlarıyla vakit geçirmek ve onlara hikayeler anlatmak onun için en büyük mutluluktu. Jip Jobs etrafında süzülen torunlarını izliyordu. Işıl ışıl parlayan küçük deniz anaları bir sağa bir sola kıvrılıyor, durmadan kıpırdanıyorlardı. Bu gece huzurla uykuya dalmak yerine merakla hareket ediyorlardı. "Sizi gidi afacanlar," dedi Jip Jobs nazikçe gülümseyerek. "Bu kadar enerjiyle tüm okyanusu keşfedersiniz. Ama artık uyku saati geldi, haydi yatalım artık." Küçüklerden biri atıldı ve merakla sordu. "Büyük baba, sen neden bizim gibi ışıldamıyorsun? Hem neden bu kadar yavaş hareket ediyorsun?" Yaşlı Jip Jobs bir an durup parıldayan kollarını nazikçe dalgalandırdı. "Çünkü artık yaşlıyım, evlatlarım," dedi. "Ama bu yaşın başka bir güzelliği var. Size anlatacak çok hikayem var. Size çocukluğumda yaşadığım unutulmaz bir macerayı anlatacağım. Ama bir şartla. Hikayemin sonunda hepiniz uykuya dalacaksınız. Anlaştık mı?" "Anlaştık," dediler küçük deniz anaları hep bir ağızdan. Böylece Jip Jobs onları çevresine toplayarak anlatmaya başladı. "Ben de bir zamanlar sizin gibi küçük ve meraklıydım," dedi Jip Jobs. "Okyanusun her köşesini keşfetmek isterdim. Yeni bir deniz kabuğu bulsam hemen ona bakmaya koşar, her balığın peşine takılırdım. Ama bir gün suyun üstünden gelen bir şey tüm merakımı ele geçirdi." Torunlar bu sözlerle daha da yakınlaştılar. Parlak kollarıyla Jip Jobs'a dokunarak hikayenin devamını beklediler. "Bir sabah okyanusun yüzeyinde dans eden güneş ışıkları arasında bir karartı gördüm," dedi Jip Jobs. "Yaklaştıkça bunun bir tekne olduğunu fark ettim. Ama asıl dikkatimi çeken tekneden denize atlayan bir çocuktu. Yeşil bir şnorkelle suyun içine bakıyordu. Gözlerimiz buluştu. O an sanki dünya durdu. Bana baktı, ben ona. Bu karşılaşma içimdeki merakı iyice alevlendirdi. Hemen anneme koştum," diye devam etti Jip Jobs. "Anne, anne, yukarıda bir şey vardı. Suya bakıyordu. Babası ona Can diye seslendi. Annem gülümser bir şekilde dedi ki, evladım, o bir insan ve duyduğun şey de onun adı. İnsanlar bizden farklıdır ama onlar da tıpkı bizim gibi çevrelerini keşfetmeyi severler." Torunlardan biri sordu. "Peki sonra ne yaptın büyük baba?"
O günden sonra insanların dünyasını çok merak ettim. Ama ne yapabilirdim ki? Kıyı çok uzaktaydı, dedi Jip Jobs. Bu hayalle günlerce yaşadım. Derken bir gece denizde büyük bir fırtına koptu. Gökyüzü karardı, dalgalar coştu. İşte fırsat bu, dedim kendi kendime. Dalgalar beni yukarı sürükledi. Kendimi dalgaların kollarına bıraktım ve beni sahile sürüklemesine izin verdim. Uzun bir geceydi ve çok yorulmuştum. Fırtına sona erdiğinde kendimi bir sahilde buldum. İnsanların dünyasını ilk kez görüyordum, dedi Jip Jobs, gözleri parlayarak. Gördüğüm şeyler farklı ama bir o kadar da tanıdık gibiydi. Plajdaki şemsiyeler bana deniz analarını, yuvarlak bir top ise balon balığını hatırlattı. Çocukların taşıdığı kova ve tırmıklar ise yengeçlerin kıskaçlarını andırıyordu. İnsanların dünyası okyanusun bir yansıması gibiydi. Sonra birden suyun içinde tanıdık bir yüz gördüm. Bu teknede göz göze geldiğim çocuktu. Adı Can'dı. Şnorkelle suya dalmış, belindeki sepete parlak taşlar topluyordu, dedi Jip Jobs. Ona yaklaşmaya karar verdim. Sessizce sepete süzüldüm. İçerisi taşlar ve deniz yıldızlarıyla doluydu. Bir köşede küçük bir yengeç kıpırdanıyordu. Onlarla birlikte bekledim. Can sepeti teknelerine taşıdı. Babasıyla birlikte kahkahalar atarak hazırlık yaptılar. Sabah olduğunda teknelerin etrafını martılar sardı. Can onlara ekmek atarken gülüyordu. Doğadaki her canlının bir arada yaşayabilmesi beni büyülemişti. Sessizce sepetten sıyrıldım ve kendimi serin sulara bıraktım. Artık yuvama dönebilirdim, dedi Jip Jobs. Ailemin beni beklediğini gördüğümde içim huzurla doldu. İnsanların dünyası ne kadar büyüleyici olsa da evim ve ailem her şeyden daha değerliydi. Ve işte şimdi size bu hikayeyi anlatıyorum, dedi Jip Jobs torunlarına bakarak. Çünkü her keşif bir hikayeyle tamamlanır. Büyük baba, bir gün biz de senin gibi insanların dünyasını görebilir miyiz, diye sordu torunlardan biri. Belki bir gün evlatlarım, dedi Jip Jobs. Ama önce okyanusu keşfedin ve her köşesini öğrenin. Jip Jobs, torunlarının ışıldayan bedenlerinin yavaşça sönerek uykuya daldığını izledi. Hikayelerimiz hem hayalleri hem de uykuları güzelleştirir, diye fısıldadı.
It's a new day for a high. Yeah. Mm. It's another day to try to get by. And ooh, yeah, I'm feeling now. Every second, every hour of the day. Mm, yeah.